Fotoğraf çekiliyordu, gördüm sizi. Ne hissettiniz? Hangi duygular içinde oldunuz?
Çok güzeller hepsi.
Çok güzel.
Çok güzel çizilmişler. Renkli, canlı, ondan sonra ne bileyim düşünceli resimler.
Düşünceler arasında.
Kadın yıldızları anıyor yani yıldızları seviyor, yıldızları seviyormuş gibi.
Evet.
Bir de renkler çok güzel olmuş burada.
Evet.
Bunları söylüyorum bu kadar.
Peki fuar çok geniş bir alanda.
Evet.
Daha önce gezdiniz mi?
Yok, daha önce gezmedim.
Gezmediniz. İlk kez geziyorsunuz. İstanbul'da yaşıyorsunuz. Öğrencisiniz tabii.
Doğru.
Peki resim dersi var mı?
Evet.
Bende de var. Evet.
Var değil mi? Sizde de var. Resim öğretmeniyle olan ilişkilerinizde ne diyor öğretmeni? Beğeniyor mu resminizi?
Yani güzel çizersen beğeniyor, güzel çizmezsen beğenmiyor haliyle.
Güzelliğin ölçüsü ne?
Yani çizime bağlı bence. Yani nasıl çizdiğine, renklere bağlı.
Ben nasıl yapıyorum?
Yani başka çizime bağlı.
<laughs> Evet.
Ben de sınıfta en çok güzel resmi çizen benim orada. Ama başkaları da güzel çiziyor tabii. Öğretmenimiz bana öğretti zaten o resim çizmeyi. Onu çok seviyorum.
Peki kitap fuarı bölümüne geçtiniz mi?
Evet, geçtik.
Kitap okuyor musunuz?
Evet, çok okuyorum.
Ben de
Yani fırsat buldukça okuyorum.
Kardeş misiniz siz?
Evet.
<laughs> Evet, peki. Peki isimlerinizi de alayım.
Havva Uzun.
Berkay Uzun.
Bir daha söyle.
Berkay Uzun.
Evet, Berkay Uzun. Efendim çok tebrik ediyoruz sizi. Çocuklar kendi aralarında konuşuyorlardı.
Aynen.
Fotoğraflar çekildi. Sizler ne söyleyeceksiniz fuarla ilgili?
Normalde ben resimle ilgileniyorum ama sadece bunlar yağlı boya mı, guaj boya mı?
Çok farklı şeyler. Su bazlı guaj, akrilik de var,
Aynen. Aynen.
Karışık boya.
yağlı boya da var. Ressama göre değişiyor.
Hı hı.
Bir eserde karışık teknik olup farklı malzeme de olabiliyor. Evet.
Aynen. Ben zaten sinema televizyon öğrencisiyim. Sanat tarihi görüyorum.
Evet.
Ya resimlerle alakam var zaten.
Sinema bütün sanatları içeren dal.
Aynen, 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 aynen. Aynen.
En yeni 7. sanat, en son gelen ama hepsinin birleşimi.
Evet, 7. sanat dalı. Bütün her şeyi kapsıyor.
Peki sinema ile ilgili geleceğe dönük düşünceleriniz ne?
Hı.
Genç insan olarak sizin?
Şöyle, benim yapacağım sinemalar özellikle birazcık daha böyle genel, hani toplumsal açıdan genel şeylere aktarmak amacıyla hani ben düşünüyorum. Hani komedi değil, korku değil, hani bilgi amaçlı sinema yapmak istiyorum ben özellikle.
Evet.
Onun için okuyorum zaten, bu bölümü seçtim.
Evet.
Ya bu konuda da hani kitaplara ilgim çok fazla, işte sanatçılara ilgim çok fazla, daha yeni yeni tablolara ilgim çok fazlalaşmaya başladı.
Evet.
Bol bol zaten kitap okuyorum ben.
Evet.
Böyle.
Peki bol bol kitap okumak, film de izliyorsunuz değil mi?
Hı hı. Ben evet çok fazla film izliyorum. Yani hocalarım sağ olsun.
Evet.
<laughs> Çok fazla film izletiyorlar bize. Yani izlemek zorundayız zaten.
Türk sinemasının bugünkü durumunu, yapılan festivaller, ödül alan filmler nasıl değerlendiriyorsunuz?
Hı hı. Ben
Okulda arkadaşlarla, öğretmenlerle, kişisel olarak siz.
ya yani şöyle aslında biz film festivaline gittik. Beyoğlu'ndaki. Oradaki filmler yani ya o kadar güzel ki yani çekimleri, ondan sonra ya çok başka bir atmosfere giriyorsun aslında izlediğin zaman. Yani sanki filmin içindeymişsin gibi. Yani öyle bir aktarım yapıyor sana yönetmen.
Evet.
Senaryosunu yazan insan aslında bize aktaran yönetmen. Yani yönetmenin gözünden aslında bir şeyleri izliyoruz.
Evet.
Onun aktarımından aslında şey yapıyoruz, hani görüyoruz. Bakış açımız ona göre ilerliyor.
Evet.
Öyle söyleyeyim.
Çok teşekkür ederim size.
Biz teşekkür ederiz.
Peki.
<laughs>